Beyaz bayrak havada. Start verildi ve Anneler Günü koşusu başladı. Yarışın liderliğini dıştan yaptığı ataklarla 9 numaralı Köçek aldı. Hemen dışına 5 numaralı Gökyüzü geldi. Yarım boy kadar geride ortada 12 numaralı Bornovalı üçüncülükte 3 boy kadar geride. 17 numaralı Yelkan'ım 1200 metre start yerine gidilirken 4. sırada onun dışında 3 numaralı Arya Liva, içeride 2 numaralı Alderamin var. Alderamin'in dışında 14 numaralı Lima 1,5 boy kadar geride. Ortada 8 numaralı Kır Kumru. Kır Kumru'dan yarım boy kadar geride 11 numaralı Yener Sultan, onun dışında 10 numaralı Subike var. 2 boy kadar geride 1 numaralı Albunea. Daha sonra İç kulvarda 16 numaralı Tek Aşkım sırasıyla atlar son 800 metreye girmek üzere. 9 numaralı Köçek 2 boy farklı önde. İkincilikte 5 numaralı Gökyüzü var. 1 boy kadar geride 12 numaralı Bornovalı üçüncülükte. 3 boy kadar gerisinde 17 numaralı Yelkan'ım 4. sırada. Yelkan'ımın 1,5 boy gerisinde 14 numaralı Lima. Lima'dan 1,5 boy geride iç kulvarda 3 numaralı Arya Liva, dışında 2 numaralı Alderamin. Onun 1 boy kadar gerisinde 8 numaralı Kır Kumru. Daha sonra 11 numaralı Yener Sultan, içeride de 16 numaralı Tek Aşkım sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. 9 numaralı Köçek, 5 numaralı Gökyüzü'nün 1,5 boy farklı önünde döndü virajı. İç kulvara daldı 5 numaralı Gökyüzü, oradan yaptı ataklarla. 9 numaralı Köçek'i yakalamaya çalışıyor ki bunu başardı. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 3 numaralı Arya Liva üçüncülükte. Onun yanında 8 numaralı Kır Kumru sırasıyla Safkanlar son 300 metreye giriyor. Ortadan yüklenen 8 numaralı Kır Kumru geldi. Şimdi 9 numaralı Köçek'i yakaladı. İkisi arasında mücadele başladı. Daha geride 17 numaralı Yelkan'ım var. Son 200 metreye giriliyor. Köçek önde. İçeriden 8 numaralı Kırkumru'nun atakları sürüyor. Köçek lider. Baştan sona önde götürüp kazanıyor yarışı Köçek. 8 numaralı Kırkumru ikinci oldu. Üçüncülük için 17 numaralı Yelkan'ım, 14 numaralı Liva ve 15 numaralı Mavi Deniz fotoyu beraber geçti. 9 numaralı Köçek. Garip Yılmazoğlu'nun sahibi olduğu 9 numaralı Köçek Grup 1 Anneler Günü koşusunu Ahmet Çelik'le kazandı.